Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, dayanıklı ve modern altyapı hedefi doğrultusunda şehrin dört bir yanında şebeke yenileme ve güçlendirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda KASKİ Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmaların son adreslerinden biri Afşin'in kırsal mahallelerinden Kaşanlı oldu. Kırsal mahallelerde yaşayan vatandaşların içme suyu ihtiyacına kalıcı çözümler üretmek amacıyla başlatılan projeyle Kaşanlı Mahallesi'ne toplamda on altı kilometrelik içme suyu terfi hattı kazandırılıyor. Ayrıca yeni hatla entegre çalışacak şekilde bir adet içme suyu deposu da inşa ediliyor. Yaklaşık on milyon Türk liralık bir yatırım bedeliyle hayata geçirilen proje, tamamlandığında mahallenin içme suyu ihtiyacını uzun vadeli olarak karşılayacak.
Öncelikle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Bey'e teşekkür ederiz. Köyümüzün içme su boruları ve terfi boruları değişiyor. Hepsi yenileniyor. Bu konuda yeni bir depo yapılıyor. Hepsine ayrıca tek tek teşekkür ediyoruz.